Acıktın mı? Yemeği ısıtayım mı?
Hı hı.
Nazire Sultan gelsin. Yemezsen burnundan sokar nasıl o yemekleri. Ne konuştunuz Handan'la?
Hiç. Yarına nikah günü alalım diyor.
Ne yapacaksın?
Alacağız mecburen. Ama kağıt üstünde bir evlilik olacak bu. Hepsi bu. Ne onunla yaşarım ne eski hayatıma eve geri dönerim abi. Buralardan ev bakıyorum.
İyi de abi. Bahar ne olacak? Yani sonuçta başka bir kadınla nikahlı olacaksın. O seni buralarda böyle görmeye dayanabilecek mi?
Ben ondan uzak olmaya dayanabilir miyim? Buralardan git diyorsun yani.
Hayır abi. Yani ben sizin için ne bileyim ya.
Elimden geleni yaparım. Bahar'ın karşısına çıkmam.
Of. Kemal. Benim sana bir şey söylemem lazım.
Ben de Kemal'e Bahar'a aşık olduğunu söylerim. Arkadaşlığınız da biter, Bahar'ı da bir daha göremezsin. Sonsuza dek onu kaybedersin.
Anne yeter. Bak senin de kalbini kıracağım. Bitti. Tamam.
Ne oldu, ne diyor Zühre teyze?
Ne desin, evine dön diyor. Kusura bakma ya. Telefon yüzünden yarım kaldı. Ne söyleyecektin sen bana?
Şey, şimdi sen bu durumdayken benim söyleyeceğim şey komik olur abi, boş ver.
Hadi söyle kardeşim ya.
Ya ben Necla'dan ayrılmıştım ya. Barıştık, onu söyleyecektim.
Hı. Ne güzel.
Kusura bakma, sen bu durumdayken yersiz oldu biraz.